Yani bu beklentiyi karşılayamadığımızda bu sefer
Selçuk Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi tarafından Sağlık Yöneticileri Günü dolayısıyla Türkiye Yüzyılında Sağlık Yönetimi adlı panel düzenlendi. Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen panelin açılış konuşmasını Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Emine Arslan yaptı.
Sağlık kuruluşlarının çağdaş işletmecilik anlayışı ile yönetilmeleri ihtiyacı ve artan rekabete bağlı olarak nitelikli sağlık yöneticisine olan talep gün geçtikçe artmaktadır. Sağlık yöneticileri diğer profesyonel yöneticilerden farklı yetkinliklere sahip olmak zorundadır. Başarılı bir sağlık yöneticisi olma yolunda Selçuk Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi ve güçlü akademik kadromuzla üstümüze düşen vazifenin bilincindeyiz.
Selçuk Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Çiftçi de sağlık yönetiminin önemine dikkat çekti.
Yönetim aslında olağanüstü haller ve afetler döneminde kişileri ne tür reaksiyon gösterebilecekleri ve kişilere, topluma nasıl faydalı bir model sunacaklarıyla ilgili boyut kazanmış durumda son dönemlerde. Ülkemiz biliyorsunuz dünya ile beraber bir pandemi dönemi geçirdi. Deprem felaketi de geçirdi. Bu iki afet de, iki olağanüstü olay da aslında neredeyse direkt olarak sağlık yönetimiyle ve sağlık organizasyonuna ile alakalı hale geldi.
Açılış konuşmalarının ardından moderatörlüğünü Sağlık Bilimleri Fakültesi Sağlık Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Handan Ertaş'ın yaptığı panele geçildi. Panele konuşmacı olarak katılan Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdür Yardımcısı Doktor Mehmet Koca, ülkemizdeki sağlık turizminde gelinen nokta hakkında bilgi verdi.
biz arkadaşlar pastayı ne kadar çok büyütürsek, o havuza parayı ne kadar çok atarsak bu hem bizim e, sosyal manada refah düzeyimizi arttırır, hem sağlık hizmetlerinden şu aldığımız hizmetleri daha ileriye götürmemizi, daha mükemmele götürmemizi sağlar.
Sağlık Bakanlığı Strateji Geliştirme Başkanlığı İç Kontrol Dairesi Başkanı Abdullah Yusuf Uğuz da lider kişinin özelliklerinden bahsetti. Panel soru cevap bölümüyle sona erdi.